Hz Muhammed'in mezarı olduğunu söyleyip resimler paylaşan insanların yanı sıra bu resimlere sevgi gösterisinde bulunan yüz binlerce insanın olması çok dikkat çekici. Öncelikle Hz Muhammed'in türbesi olduğunu söyleyen sosyal medya hesapları bunları insanların dini duygularını kullanarak sosyal medya hesaplarını güçlendirmek için yapıyorlar. Bir Instagram hesabında bu şekilde paylaşılan bir türbe için Hz Muhammed'in kabrini ilk kez görenler beğensin başlığı atılmış. Paylaşılan fotoğraf Hz Muhammed'in kabrine ait değil. Gösterilen görüntü Bursa'daki Osman Gazi'nin türbesidir. Yine bir Hz Muhammed türbesi diye paylaşılan bir fotoğraf karesi daha. Aslında bu görüntünün İran'ın Meşhed şehrinde bulunan İmam Rıza'nın kabri olduğunu görüyoruz. Yine Hz Muhammed'in kabrinden olduğu iddia edilen videolar ve görsellerden biri daha. Görüldüğü gibi paylaşıldıktan kısa bir süre sonra yedi yüz yirmi altı bin kişi görüntülemiş, otuz dokuz gün paylaşım olmuş. Aslında paylaşım Hz Muhammed'in kabrini değil, Irak'taki Abdülkadir Geylani'nin türbesini gösteriyor. Hz Muhammed'in kabri ise duvarla örtülü ve kapalıdır. Dışarıdan ziyaretçi söz konusu değildir, fotoğraf çekmek ise mümkün değildir. Hz Muhammed'in kabrinin bulunduğu bölümün kapısı ve bunun ardının fotoğrafları kesinlikle yok. Sadece Medine'de bulunan Dar al-Madinah Müzesi'nde Hazreti Peygamber'in kabrinin modellemesi bulunmaktadır. Farklı insanların türbelerinin resimleri de daha önce Peygamber'in türbesi olduğu iddiası ile birçok kere paylaşıldı. Hatta Mevlana'nın türbesi bile Hazreti Muhammed'in türbesi diye paylaşılıp milyonlarca etkileşim aldı. Emeviler döneminde mezarın bulunduğu bölümün kapısı kapatılmıştır ve sadece çizim ve maketlerle gösterilmektedir. Kabir fotoğrafları yoktur, yasaktır ve çekmek mümkün değildir. Bu bilgiler ışığında kimsenin dini duygularının sosyal medyada etkileşim uğruna kullanılmayacağını temenni ediyoruz.